Kendi aramızda yaptığımız değerlendirme ve istişareler sonucu, görüşmeler sonucu bir ortak çağrı yapmaya karar verdik. Ve bu ortak çağrı metnini yazdık. Şimdi müsaade ederseniz onu size bütün arkadaşlar adına okumak istiyorum. Türkiye otuz yıldır insani, siyasi, ahlaki büyük bedeller ödenen, demokrasiyi boğan ve on binlerce insanın hayatına mal olan büyük bir çatışma yaşıyor. Bundan iki buçuk yıl önce başlayan çözüm süreci ve beraberindeki eylemsizlik hali, çatışmanın bitirilmesi ve arkasındaki sorunun çözülmesi istikametinde toplumda büyük umutlar doğurmuş ve destek bulmuştu. Demokratik ve siyasi alanın genişlemesi, taraflar arasındaki görüşmeler, silahların kısmen geri çekilmesi, çerçeve yasa gibi önemli adımlarla çeşitli krizlere ve iniş çıkışlara rağmen tarafların çözüm istikametindeki iradesi de bu umutları derinleştirmiştir. Bizler akil insanlar heyetleri olarak farklı görüş ve eğilimlerimize rağmen barış fikrinin toplumda yaygınlaşması, tartışılması, siyaset ve toplum arasında bağların kurulması için yapılan bir çağrıyı kabul etmiş, barış fikrinin toplumda demlenmesi için çaba göstermiş ve sorumluluk almıştır. iki bin on dört sonbaharından itibaren çeşitli gelişmeler, karşılıklı eksiklik ve hatalar, güvensizlikler ve sürece yeni dahil olan yeni dinamikler bu iklimi tersine çevirmiştir. Bugün geldiğimiz noktada ne yazık ki çözüm, çözüm süreci ölümcül bir kopuş yaşamaktadır. Silah ve şiddet perdesi yeniden açılmış, savaş kapımıza tekrar gelmiştir. Bir dönem akil insan işlevini yerine getirmiş, bugün kendi iradesiyle bir grup olarak bir araya gelmiş olan bizler, vicdani ve demokratik sorumluluk içinde, kamuoyu önünde, medyaya, taraflara, yetkililere ve sorumlulara şu çağrıyı yapıyoruz. Derhal silahlar susmalı ve mutlak çatışmasızlık haline dönülmelidir. Meydan okuyucu, ayrımcı ve suçlayıcı tahkir dilinden uzak durulmalıdır. Basından kanaat önderlerine, siyasi iktidardan muhalefet partilerine kadar her anlamda ve istikamette demokratik ve siyasi alanı daraltacak, siyasetin hareket alanını boğacak tüm önerilerden kaçınılmalıdır. Kopan çözüm çabalarına geri dönmek için diyalog ortamı oluşturulmalı ve diyalog kurulmalıdır. Bizler bu açıdan üzerimize düşen tüm sorumluluğu üstlenmeye hazır olduğumuzu bildiririz. İmzacıları size okumak istiyorum. Kadir İnanır, Ali Bayramoğlu, Öztürk Türkdoğan, A. Tarık Çelenk, Kezban Hatemi, Oral Çalışlar, Zübeyde Teker, Vahap Coşkun, Lami Özgen, Celalettin Can, Beril Dedeoğlu, Fuat Keyman, Levent Korkut, Ahmet Faruk Ünsal, Cemal Uşak, Emin Ekmen, Tarhan Erdem, Fehmi Koru, Abdurrahman Kurt ve Yılmaz Ensaroğlu. Evet, teşekkürler arkadaşlar.
yirmi. İçeride yirmi herkes vardı değil mi? Ha, ha telefon. Tamam. yirmi kişi.
Evet. Kimin? Hayır, e, bu bir Akiller heyetinin bir genel toplantısı değil. Okuduğum metinde de olduğu gibi akiller içerisinden bir grup insanın bir araya gelerek aldıkları bir inisiyatif. Akillerin faaliyeti iki bin üç baharında sona erdikten sonra çeşitli akiller içerisinden gruplar bu tür inisiyatifler ele aldılar. Burada çağırmama, dışlamadan çok e, hızlı hareket etmek için kurduğumuz hızlı bir grup bu. Bu gruba da katılmak isteyen bütün arkadaşlarımız tabii katılacaklardır. Sadece dikkat ettiğimiz husus milletvekili seçilen arkadaşları, parti olan arkadaşları davet etmemek oldu. Yazın bugünlerinde, bu sıcak çatışma günlerinde hızlı davranmanın sonucu olarak bunu telakki edin ve dediğim gibi biz akiller grubunu temsil etmiyoruz. Bir dönem akil insan işlevi yapmış olan bir grup insanı ve bir inisiyatif temsil ediyoruz.